Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Nisan ayı boyunca Bigolive'da ödüllü odalarımız var. Gelmek isterseniz açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya başlayalım. 1653 elmasımız var bugün. BTS kulesi geldi oyuna şu kıyafetleri almak için. Onu almaya çalışacağız. İnşallah bir iki tane çıkartırız yani. Hiç yoktan 4 yapıp 5 yapabiliriz. Şöyle bir de ifade varmış. Galip dağıtımı çok tehlikeli bir ifade. Para yerine BTS jetonu saçıyor. Bir beşli çevirmeyle başlayalım direkt. Tekrar hatırlatmasın. Çok kolay bir şekilde verecek diyecektim. Evet. Bir tane jetonu verdi. İfadeyi de verir inşallah. Tamam. Güzel. Bu arada ödülleri göstereyim size. Şurada bir iki tane daha bir şey vardı. Bir de bu ifade var. Bunu da inşallah çıkartırım. İstiyorum o ifadeyi. Alamamıştım. Yine şaşırtmıyor. İkinci jeton da verdi. Bunlara alışkınız artık. Yani ama şimdi vermeyecek. Üçü de çok rahat verecek. İki çevirme sonra üçü verecek. Görürsünüz. Şimdi vermedi. Evet. Şimdi üçüncü jetonu verecek. Allah Allah. Etkinliği mi değiştirdiler acaba ya? Şimdi vermesi lazım. Nasıl vermedi ya? Kardeşim ne oluyor? Bir daha çevirelim bakalım. Vereceğine inanıyorum diyecektim. Evet, verdi. Hadi bir de ifadeyi ver yanında. O ödüller kısmındaki ifadeyi ver. Bu ifademizi aldık. Güzel bir ifade. Size tekrardan göstereyim. Aynen buna sahibiz artık. Çok güzel dans ediyor. Ben de hep böyle dans etmek istemişimdir. Evet. 1000 elmas. 600 elmas gitti. Geldi işte bu gönlümün efendisi benim be. İşte bu kardeşim ya. Sen var ya mor para. Çok severim mor parayı. 200 lira da mor galiba. Galiba diyorum. Ne kadar üzücü bir durum. Evet, kıyafet verdi bir tane. Bu zaten vardı bende. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik yapacağız. Önce bir 19 elmas çevireceğim. Garena elmasımın bittiğini düşünsün. Tamam mı? Gayet güzel. Daha sonrasında çanta kısmına gelip bu fişleri alalım. Başka da silah kutusuna falan gerek yok. Hadi şunlardan biraz alalım. Kasaya gönder. Şimdi benim elmasım yok artık. Tamam mı? Ve Garena bana o jetonu verecek. Elmasım olmadığı için.
Gelemiyorum Ömer'cim, video çekiyorum güzel kardeşim. Hadi. Hadi. Ver artık. Bak ver. Elmasım kalmadı ya. Kandıramadık Garena'yı. Bir beşli çevirme daha. Bir beşli daha kardeşim. Yapma işte şunu, yapma. Bir beşli çevirme daha. Gözünü seveyim, ver onu ya. Yapma be, yapma be. İşte yapma şunu be. Moralim bozuldu ya. Ver. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bizim elmasımız bitti. Tekrardan elmas yükleyeceğim. Yani Garena öyle sansın. Yok, bu da tutmadı. Bu taktik de işe yaramadı. Vermeyecek galiba bu arkadaşlar. Yani 150 lira harcadık yani. Değişik. Ver kardeşim artık. Gözünü seveyim, ver ya. 19 elmas ya. Ver. Elmas kalmadı hesapta var ya. Hesapta elmas kalmadı kardeşim. Elmas bitti şimdi. Şurada Evo koleksiyonu, belki oyun buradan üzülür de bir şeyler verir. 149 elmasmış oğlum, 19 elmas sandım ya. Neyse geri gelelim. Yoldaşlı otomat. Hiçbir şey vermedi. BTS kulesi. Ver kardeşim. İfadeyi verdi be. İşte bu. İşte bu ifademizi aldık arkadaşlar. Penguen ifadesi. Ödülleri gör kısmından göstereyim size. Penguenimle dans edeceğim artık. Penguenimle. Evet. Kayboldu penguen. Şimdi kardeşim aman aman yanlışlıkla bunu çekme hakkı falan yaparız. Kasaya gönderelim. Güzel. Şimdi güzel kardeşim bak. Elmasım kalmadı. Sıfır elmas. Hayatımda ilk defa sıfır elmasım oldu. Genelde 2-3 falan olurdu. Yapacak bir şey yok. Şimdi kader anı. Hazır mısınız? 17 çevirmeye lütfen ver ya. Sen adamsın ya. Acıdı yani halime sıfır elması görünce tabii. Yani hemen kasaya gönderelim bunları da. Bunu da kasaya gönder kardeşim. Evet. Şimdi bakalım hangi kıyafetleri verecek bize. Hemen Gen FF'e giriyoruz. Şimdi renk cümbüşü, takas et. Bir tane rastgele verecek, sonra ben seçeceğim. Sizce hangisini verir? 3 tane var zaten bende. Bunu mu verecek? Yorumlara yazın bakayım. Bunu mu? Maviliği mi? İnşallah bunu vermez. Hiç sevmedim onu.
Evet. Yeşilliği istiyorum. Zaten onu alacağım yani. Gelmese bile. Neyse, hiç yoktan iyidir. Seçim yap. Bunu istiyorum kardeşim. Evet. Aldık arkadaşlar. Bizde olmayan kaç tane var? Sadece 2 adet var. Onu da belki ileride alırız. Bu şekilde. Değişik bir kostüm. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.